Başkanım, il yönetiminden arkadaşlarım, belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, meclis üyelerimiz, e, basınımızın değerli temsilcileri. Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz di- e, diyorum. E, organize sanayi bölgesinde bulunan bu tesisimiz ilçemize çok yönlü yarar sağlayacak E, ve kurulumunu resimlerde de gördüğünüz gibi ilk hali, son hali yandaki resimlerde görülüyor. Hiçbir şey yokken e, yaklaşık bir, bir buçuk sene gibi bir sürede bu hale getirmiş bulunuyoruz. Taş kırma <clears throat> ve eleme tesisimizi e, sizlerin huzurunda bucağımızın hizmetine sunacağız inşallah. Belediye olarak tabii mahallelerimizdeki cadde ve sokaklarımızın üst yapı çalışmalarında, hem alt yapı çalışmalarında hem üst yapı çalışmalarında en önemli gider kalemlerinden e, birisi olarak yollara sermiş olduğumuz e, mucur, kum e, ve dolgu malzemesi bizim e, belediyemizin önemli giderlerinden biriydi. Şimdi bu tesisle bu giderlerimizin düşmesini sağlamaya çalışıyoruz. E, bildiğiniz gibi organize sanayi bölgemizde birçok mermer fabrikamız var. Bu mermer fabrikalarımızın artıklarını, mermer ve taş artıklarını, molozlarını biz bu tesisimizde değerlendirerek biraz önce saymış olduğum hem altyapı hem üst yapı çalışmalarında e, kullanacağız. E, çevresel etkilerini de tabii bu artıkların çevresine, çevreye vermiş olduğu zararlarda çevresel etkilerinde minimum seviyeye düşürmüş, hatta sıfırlamış olacağız inşallah. Ee, aynı zamanda tabii yatırım yaparak ilçemizin sanayi alanında gelişmesinde ve istihdam sağlanmasında da büyük katkıları olacak. Ee, bulunduğu alan hem organize sanayimizin hem şahıslarındı. Şahıslarından uzun süreli kiralama yaparak e, biz burada büyük hedeflerimiz, hedeflerimiz büyük belediye olarak. Şimdilik sadece kırma tesisi olarak faaliyet gösterecek ama ilerleyen zaman zamanda e, yine belediyemizin ihtiyaçları olan parke tesisi, yine bucağımızın ihtiyacı olan beton tesisi gibi büyük hedeflerimiz var. E, şimdilik bu şekilde başladık. İnşallah ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşkilatımızın değerli üyeleri, belediye personelimiz ve basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Üç yıldır belediyemiz, iki yıldır belediyemiz çalışmalarını yaparken zaman zaman istişare ediyoruz.
Maliyet hesaplaması yaptığımızda da belediye başkanlarım bunları, bunu, bunları çok iyi bilir. Yolla ilgili maliyetler büyük maliyetler. Bununla ilgili bir çalışma yapalım dediğimizde böyle bir konkosör tesisi, taş kırma tesisi ve devamında da biraz önce başkanım da ifade etti. Hem parke hem de beton tesisi olarak da belki ilerleyen zamanlarda imkanlar dahilinde değerlendirilebilecek bir yer ve burayı açmaya karar verildi. Ben burada bu tesisin açılmasında, makinaların alımında ilçe teşkilat başkanıma, ilçe teşkilat üyelerime, belediye başkanıma, belediye başkan yardımcılarıma, meclis üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü onların emeğine şahidim. Birçok görüşmeler yapıldı. Fiyat konusunda birçok görüşmeler yapıldı. Buraya olması konusunda birçok görüşmeler yapıldı. Hepsinde emeğinden dolayı teşekkür ediyorum. Tabii yol ile ilgili maliyetleri belediyemizin fazla. Burada hem mermer artıklarının değerlendirilmesi konusu da bir anlamda çözüme kavuşmuş oluyor. Biraz sonra belki gazeteci arkadaşlar çekim yapmışlardır. Arkamızdaki bulunan ve ön tarafımızda bulunan alanda mermer artıklarını e, buradaki mermer fabrikalarımız gelip döküyor. Ve bunları da biz bir anlamda ekonomiye kazandırmış oluyoruz. Hem artıkların değerlendirilmesi hem de belediyemizin e, maliyet düşürücü bu faaliyeti yapması noktasında değerlendiriliyor. Ben hayırlı uğurlu olmasını
Tabii ki e, belediyecilikte hizmet üretirken vatandaşa mazeret üretmemek gerekiyor. Vatandaşın talepleri geldiği zaman uzun süren mazeretleri devam ettirmek çok güç oluyor. Aslında insanımız da ihtiyaçlarını giderme adına bir takım taleplerde bulunuyor. Bu çerçevede bu burası inşaat halindeyken, yapımına başlanmışken geldik. Buralara baktık. Güzel olacağını ifade etmiştik o dönemde. Ee, tabii ki belediye başkanım da, ilçe başkanımın da araçlar alımlarında e, onun da çok büyük katkısı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, halkımıza daha iyi hizmet götürme adına, mazeretleri ortadan kaldırarak ve ihtiyaçları süratle giderme adına e, bu çalışmalar yapılıyor. E, dolayısıyla e, belediyelerimiz e, bundan sonraki faaliyetlerinde e, çok daha yönlü çalışmalarını mutlaka yapmaları gerekiyor. Bunu başkanlarımız e, yerine getiriyorlar. Buraya kadar zahmet edip gelen Ağlasun Karamanlı Belediye Başkanlarımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Belediye başkanlarımızın birbiriyle dayanışmasının çok önemli olduğunu birçok defa ifade ettik. Arkadaşlarımız inşallah bundan sonra çok daha sık bir araya gelmelerini e, temenni ediyorum.
Bugün burada güzel bir tesisin açılışına şahit olmak bizi mutlu etti.
Tabii bu geri dönüşüm meselesi ülke gündeminde artık her geçen gün her belediyenin, her ilin, her ilçenin gündeminde ve burada mermer atıklarının da özellikle geri dönüşüme geçmesi bizi mutlu ediyor. Tabii burada burası aynı zamanda belediyemize bir miktar malzeme sağlasa da aslında bütün firmaların büyük bir problem olan geri dönüşümünü de rahatlatacak. Ve ben buradan da bir gelir elde edebileceğini ilerleyen yıllarda umuyorum belediyemizin. Çünkü firmalar bu atıkları atmakta çok zorlanıyorlar ve zaten yerelde de belediyemiz bunu yer göstermesi gerekiyor ve bir yeri gösterdik inşallah. Ve buradan da inşallah ben iyi bir planlamayla da gelir de elde edeceğini düşünüyorum. Bu konuda da desteğiz. E, firmalara tabii fazla korkutmadan yavaş yavaş gelirler de elde edilecektir. Tabii yol meselesini de belediyemiz bir yandan rahatlatıyor gelen malzemeyle. İnşallah Bucağımızın birçok yerine daha da kaliteli hizmeti belediyemiz sağlayacaktır.
Kitap kafe açılışıyla başladığımız açılışlara belediyemizin e, taş kırma tesisiyle devam ediyoruz. Belediye başkanımız e, çalışmalarına iki bin yirmi dört yolunda, aslında iki bin yirmi üç yolunda devam ediyor. E, bu konuda bizler her zaman destekçisiyiz. Gerek bu tesisin yapımında, gerekse diğer hizmetlerinde e, bunu defaten her yerde, her platformda dile getir- getiriyoruz. Biz e, başkanımızın, e, belediye meclis üyelerimizin, belediye çalışanlarımızın her zaman, her koşulda destekçisiyiz. Destekçisi olmaya da devam edeceğiz. İnşallah daha iyi hizmetlere, Ak Belediyeciliğin daha güzel hizmetlerle e, önümüzdeki yıllarda da, önümüzdeki zaman diliminde de yine Bucağımıza güzel tesisler, güzel hizmetler kazandırmaya devam edeceğiz.
Şüphesiz ki belediye hizmetleri çok yoğun ve özellikle altyapı hizmetleri de son derece önemli. Belediye yapacağı hizmetlerde kaynak üretmek zorunda ve giderlerini de kısmak zorunda. Dolayısıyla bir taraftan e, üretim yapacak, bir taraftan da çevreye saygı duyarak, doğaya saygı duyarak atık malzemelerinin değerlendirilmesi konusunda üretim faaliyetlerini hızlandırmış olacak. Dolayısıyla hem giderlerini azaltmada hem de altyapı çalışmalarında en çok kullanılan malzemelerin üretiminde, bir taraftan da bu malzemelerin temininde belki sıfır maliyet, özellikle de mermerin aşı olduğu Bucak ilçemizde bolca e, malzemelere sahip ve sıfır maliyette bunları belki almış olacak. E, çok az bir kaynakla çok değerli bir ürünü ortaya koymuş olacak. Yine aynı zamanda Bucak Belediye'miz zaten e, çevreye saygı, doğaya saygı, atıklarının e, değerlendirilmesinde sıfır atık projesiyle ödül almış olan bir ilçemiz, belediyemiz. Dolayısıyla Bucak Belediye'miz yaptığı güzel hizmetlere bugün e, yeni bir tanesini daha ekleyerek biraz önce açtığımız e, Kitap Kafe örneğinde olduğu gibi yine güzel bir projeyle e, inşallah Bucağımıza hizmetlerine devam ediyor. Devam edecek bundan sonraki süreçte de. Ben tesisin hayırlı olmasını diliyorum.